Ee, Barış Alper iki Osimhen. Osimhen acayip bir şey abi. Osimhen yapacak bir şey yok yani. Sezon bitiyor. Osimhen fark yarattı oluyor. Sezon başı En-Nesyri Osimhen'den daha iyi. Osimhen ne işe yarıyor? Cenk Tosun mu Osimhen mi oynayacak? Cenk Tosun var, Dzeko Meko deniliyor. İşte hep fark yaratacak bir kişi oluyor. İki sene Icardi fark yarattı. Yani iki sene Icardi'nin gol kralı olduğu bir yerde ve Galatasaray'ın şampiyon olduğu yerde senin santraforun en az Icardi veya Icardi'den daha iyi olması gerektiğini düşünmen lazım değil mi? Çok, çok basit bir mantık mesela. E gidip En-Nesyri alıyorsun falan filan. Yapacak bir şey yok. Ee, şimdi Trabzon <clears throat> yarışın içinde değildi. Kupayı alsaydı kupayla bitirecekti. Yine Fenerbahçe'den daha iyi olacaktı mesela Trabzon'da bile. Ama işte Galatasaray böyle bir şeyde rüzgarı arkasına aldı mı? E Fener'i eledi. Trabzon'da yendi finalde. Hiç olayı şeyde bırakmadı. Net bir skor. Orada ligde yendi. Burada da yendi. Yani bir şekilde adamlar alıyor işte bütün kupaları. Ama işte biz de halen Galatasaray'a görüyorum sosyal medyada bok atmalar. Başladı yine transfer konuları. Gündem şu an değişmeye başlıyor. Bak tam bakın hep aynı adamlar. Hep aynı adamlar. Ama sözde yönetimle bir alakaları yok. Fenerbahçe ile bir alakaları yok. Hep aynı adamlar. Başladılar. Fenerbahçe bununla ilgileniyor. Fenerbahçe şununla ilgileniyor. Yine Sterling haberleri. Şu bu. Mesela Mourinho devam edecek mi abi? Mourinho sezon başı şampiyon belli dedi mesela. Hani seneye şampiyon belli değil mi mesela? Hani seneye ne değişecek mesela? Anladın mı? Hani nasıl olacak bilmiyorum ama enteresan yani, hani ne bileyim. Star olmadan takım kuruyorsun. Şampiyonluk sözü veriyorsun. Vermiyorsun daha doğrusu. Öyle bir kadro kuracağım diyorsun ki otomatik şampiyon olacağız yani. Vermeme gerek kalmıyor falan. Yani işte olmuyor böyle. Boş sözlerle bu iş bitmiyor. Evet, Erol Bilecik lojada Galatasaraylıları ağırlama falan. Enteresan bir şeyin içindeyiz abi. Ben anlayamadım bu işi. Çok çok enteresan bir olay yani. Ee, bilmiyorum yani ya. Bilmiyorum, bilmiyorum. Bakalım yani nasıl olacak, nasıl bitecek. Ee, sezon zaten bitti. Türkiye Kupası'nda Galatasaray aldı. Ama sorduğunda bizim şampiyonluklarımız çalındı. Bu senenin şampiyonu da biziz. Ee, işte geçen sezon da bizdik. Ondan evvel de bizdik. İşte iki sene Icardi vardı. Icardi sakatlandı. Osimhen çıktı. Yayına saldırı var. Yani.
Ağlamakla da olmuyor bu işler. Fenerbahçe camiası bir karar vermesi lazım. İmza toplanıyorsa bu imza saniyesinde bitmesi lazım yani. Ben söylüyorum, şu saatten sonra Galatasaray'ın işte kadrosu, Osimhen, bunları gördükten sonra destekleyen varsa ben Fenerli olduğunu inanmıyorum yani. Ya, ya çıkarı vardır ya da başka bir şey vardır. Ee, kısaca hemen O V A'dan bahsedeyim size arkadaşlar. O aradan çıksın. Ee, Online Wealth Academy startup için online dünyasında bir iş kurmak istiyorsanız, tam bir altyapı oluşturmak istiyorsanız e, O V A, ben de bir paket aldım. Belki influencer olurum. İşte bu futbolla olacak gibi değil. E, görüyorsunuz zaten on bir senede şampiyon olmuyoruz. En azından böyle influencer, başka bir şeylere falan online bir şeyler yapmaya çalışayım diye böyle bir paket aldım. E, S A dokuz, S A büyük, Serhat Akın dokuz koduyla yüzde yirmi indiriminiz var. E, bununla ilgili Türkçe paket de var. İngilizce, Almanca dil paketleri. E, çok enteresan bir e, altyapısı var. Bir göz atarsanız e, iyi olur. Öyle bir şeyiniz varsa, futboldan soğuduysanız, online bir şeylere kurmak istiyorsanız, artık biliyorsunuz yapay zeka ile şununla bununla işler çok farklı noktalara gidiyor. Ee, buraya da bir göz atabilirsiniz. Yani şimdi hani başkanım bir kupa daha hediye etti bize. Yani Serhat'cığım lütfen ağlar mısın? Ee, kardeşim ağlayacak, ağlayacak gözyaşımız kalmadı bizim ya. Baksana, yönetici, Fenerbahçe yöneticisi Galatasaray'ı takip ediyor. Ee, ama bana Galatasaray diyorlar. <laughs> Çok enteresan değil mi? Yani Fenerbahçe'nin yöneticisi, şimdi onlar Ali Koç'u destekleyenler, şimdi beni düşman gösteriyorlar ya. E, işte hain benmişim ya. <laughs> Abi kendi işlerinde Galatasaray'ı takip ediyorlar. Lojada Galatasaray'ı ağırlıyorlar. Çok enteresan. Çok komik, çok komik ya. Yani ben bayağı eğleniyorum yani. Bayağı komik yani. Ama sıkıntı yok. Halen bu adamları destekleyenler var yani. Çok çok komik ya. Bayağı bayağı eğlenirsin yani. Yeşilçam filmleri gibi yani. Enteresan.
Osimhen'i Cenk Tosun'la falan kıyaslayan futbol akılları. İşte En-Nesyri mi? <laughs> En-Nesyri var, Dzeko var kırk yaşında. Ee, Cenk Tosun var. Osimhen bize teklif edildi ama nerede oynayacak? Ne yapalım Osimhen'i diyen bir, bir futbol aklı. Ee, hangi akılsa. Sonra sezon sonu ben uyuyordum. iki saat uyudum. Galatasaray aldı. Onlara nasip oldu. Aa, yani iyi de oldu almaları falan böyle. Galatasaray'ı tebrik eden bir kulüp başkanı. Icardi de sakatlandı. Cuk diye oturdu hesabı kadroya. Enteresan yani. Hamdi Akın Galatasaray'ı takip ediyor. Erol Bilecik Galatasaray'ı lojada ağırlıyor. İnanılmaz şeyler oluyor ya. <laughs> Yani ne diyeyim abi? Ama suçlusu benim. Benim yüzümden ben Galatasaraylıyım falan. Enteresan ya. Değişik bir kafa yani. Ne diyeyim? Diyecek bir şey yok yani. Adamlar da beşinci yıldızı taktı. Sürekli vites arttırıyorlar. Osimhen'i almaya çalışıyorlar. Oradan Türkiye Kupası'nı alıyorlar. Şu bu. Biz gidiyoruz Süper Kupayı Galatasaray'a hediye ediyoruz falan. Şey, Ali Koç'un yaptıklarına bak ya. Galatasaray Süper Kupası hediye etti. Kimse sesini çıkarmadı camiada. Bana bunun açıklamasını yapın. Bir bildiği varmış. Neymiş bir bildiği? Ne, ne, ne biliyormuş? Fenerbahçe yöneticisi Galatasaray'ı takip ediyor. Hayvan gibi komik bence canım. Acayip bir şey yani. Bayağı iyi yani. Tebrik etmek lazım. Bayağı bayağı iyi. Ben bilmiyorum abi yani ben ne diyeceğim de bilmiyorum. Ee, şu şeyi de bakayım hemen. Linki soranlar var da link direkt şeyde arkadaşlar. Ee, yayında e, var. Oradan bakabilirsiniz. Ben size yine buradan atmaya çalışayım. Ee, e, buradan size e, açıklama kısmında görebilirsiniz. Ama ben yine size linki atacağım buradan. Enteresan enteresan şeyler oluyor arkadaşlar ya. Bilmiyorum yani. Ben buradan atayım yine. Hamdi Akın doğru yolu bulmuş. Niye kızıyorsunuz? Ben kızmıyorum ki. Ben komik olduğunu söyledim. Kızmadım ki. Yani şey sonuçta <laughs> herkes herkesi takip edilir modu yani, anladın mı? Çok enteresan yani. Ve bu adamlar